Adalet Bakanlığı süresiz nafakayı yeniden masaya yatırıyor. Düzenleme kimleri kapsayacak? Yeni çalışmada neler öne çıkıyor? A Haber ekibinden Kadir Mercan konuyu uzman konuğuyla değerlendirecek şimdi. Kadir, söz sende ve konuğunda.
Aslında nafaka konusu sürekli kulislerde konuşulan fakat somut bir adım atılmayan bir konu. Fakat Adalet Bakanlığı bu konuda önümüzdeki günlerde yeni bir adım atılması bekleniyor ve yeni çalışmalarda neler olacak, kimleri kapsayacak hepsi ve daha fazlasını konuşacağız. Avukat Burak Evci ile birlikteyiz. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Burak Bey.
Teşekkür ediyorum, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Aslında yayın başında da söylediğim gibi sürekli kulislerde konuşulan bir konu. Fakat henüz daha somut bir adım atılmamış. Fakat Adalet Bakanlığı önümüzdeki günlerde somut bir adım atacak gibi duruyor. Neler bekliyor bizi? Kimleri kapsıyor süresiz nafaka ya da herkesi kapsayacak mı? Dilerseniz bunları sizinle konuşalım.
Şimdi öncelikle Türk Medeni Kanunu'nun 175. maddesine göre yoksulluk nafakası evlilik birlikteliğinin sona ermesiyle birlikte yoksulluğa düşecek olan kişiyi korumak amacıyla getirilmiştir. Fakat son günlerde biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi özellikle sosyal medyada bu konuyla alakalı çok büyük tepkiler oluşmaktadır. Bunun temel nedeni ise çocuklar için bile ergin olana kadar devam eden nafakanın boşanılan eş bakımından süresiz bir şekilde devam etmesi, özellikle nafaka yükümlüsü tarafından bitmeyen bir borç çekilmez hale gelmiş bir yaşam anlamına geliyor ve bu nedenle de kişilerin tepkileri çoğalmaktadır. Bununla alakalı olarak evlilik süresiyle orantılı olacak biçimde nafakanın süresinin belirlenmesi yerinde olacaktır. Bu şekilde nafaka yükümlüsünün üzerine mal almaması veya SSK'sız çalışması, diğer taraftan nafaka alacak olan kişilerin SSK'sız bir şekilde çalışmaya teşvik edilmeleri veya bunların çalışmaktan imtina edilmeleri ve sosyal hayattan bir nevi kadının uzaklaştırılmasının da önüne geçilmiş olacaktır.
Peki çocuklu ebeveynlerde nafaka işlemleri nasıl oluyor? Çünkü hem kadına veriliyor bazı mahkemeler hem kadına hem çocuğa ayrı ayrı verilmesini istiyor. Bazı mahkemeler sadece çocuk için nafaka talep ediyor. Bazı mahkemeler ise sadece kadın için nafaka talep ediyor. Bunlar da yeni bir adım atılır mı? Çünkü her ebeveyn olmasa da ülke genelinde bazı zamanlarda sadece o çocuğu bahane göstererek de nafaka istemeye çalışan kişiler de maalesef ki oluyor. Bunlar düzeltilir mi?
Şimdi bununla alakalı olarak taraflardan bir kişi yoksulluğa düşmüyorsa onunla alakalı mahkeme yoksulluk nafakasına hükmetmiyor. Ama çocuğun velayeti bir diğer tarafa verilirse diğer taraf çocuğun giderleri için bir nafaka ödemek zorunda kalıyor. Bu da Olağan bir süreçtir. Bu nedenle mahkemelerin bu yönde vermiş olduğu kararlar bakımından her ne kadar farklılık bulunsa da bu kararlar yerinde ve adaletlidir. Burada önemli olan yoksulluğa düşen eş bakımından evlilik süresi boyunca orantılı olacak bir şekilde nafakaya hükmedilirse ve bu sürede bir sınırlandırma getirilirse bu halde yapılacak olan düzenlemenin yerinde olacağını düşünüyoruz.
Son olarak şunu da sorup noktalayalım isterseniz. Aslında yine sosyal medyada konuşulan bir konu var. Sadece erkek nafaka veriyor. Önümüzdeki günlerde yeni yasayla birlikte, yeni adımlarla birlikte kadının da nafaka verdiği günleri görebilir mi Türkiye?
Şimdi bununla alakalı zaten uygulamada biraz önce konuşmamızın başında ifade ettiğimiz gibi Medeni Kanun'un 175. maddesi bu konuda bir cinsiyet ayrımı yapmıyor. Evlilik birliğinin sonlanmasıyla birlikte taraflardan hangisi yoksulluğa düşerse bu tarafa nafaka verilmesi söz konusu oluyor. Uygulamada çok fazla karşılaşılmadığı için erkeklerin nafaka alması durumu bu kadınların sadece nafaka aldığı şeklinde algılansa da duruma göre erkek eğer yoksulluğa düşüyorsa erkeğin de nafaka alması söz konusudur. Bu zaten mevcut kanun metninde yer alan ve korunan bir haktır.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Söylemiş olduğumuz gibi önümüzdeki günlerde yeni adımların atılması bekleniyor. Nafaka konusunda yeni adımların atılması bekleniyor. Burak Ayıcı ile bu konuyu konuştuk diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım Banu El.
Kadir, çok teşekkür ediyoruz sana ve konuğuna.